Herkese merhaba arkadaşlar. 3 boyutlu sohbetlere hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her hafta daha uzun çalışmak, daha derin anlamak ve bakış açımızı genişletmek için burada sohbet ediyoruz. Beni tanımayanlar için ben Kemal, online koçunuz olarak da biliyorsunuz beni. Bugün maalesef bu serinin en üzgün videosunu çekiyoruz. Hepinizin bildiği gibi başımıza çok büyük bir felaket geldi. Öncelikle hepinizin, hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Depremden tabii ki hepimiz etkilendik ama evleri yıkılan, ailelerini kaybeden vatandaşlarımız oldu. Onlara da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bugün gerçekten buraya oturup ders konuşmak benim için çok zor. Aslında genel olarak hayatımıza devam etmek zor aslında. Çünkü o insanların orada tarif edilemez acılar çektiğini görüp yapabileceklerinin sınırlı olması bazen gerçekten insanı zorluyor. Ama maalesef ki hayat devam ediyor arkadaşlar. Hayatın koşturmacası devam ediyor. Hepimizin kendine göre o küçücük dertleri devam ediyor. Ve biliyorsunuz sınavla da ilgili gelişmeler oldu bu süreçte. Ve bana da bolca mesaj geldi bununla ilgili video çekmem gerektiğiyle ilgili. Ben de bir nebze olsun faydam olur belki diye kameranın karşısına oturdum arkadaşlar. Ama sizden özür diliyorum çünkü bu videoların motivasyon videoları şeklinde olması gerekiyor biliyorum. Ama videodan önce ne kadar çok denesem de modumu yükseltemedim. Bunun için de ayrıca özür dilerim arkadaşlar. Belki deprem bölgelerinde olup da işte sen ne anlarsın deprem bölgesini, işte o acıyı nereden bileceksin diyenleriniz olabilir. Onları da gayet iyi anlıyorum. Ama kısaca şunu belirteyim, ben Adana Fen Lisesi mezunuyum. Adana'da doğup büyüdüm ve ailem Adana'da yaşıyordu. Yakın arkadaşlarımın çoğu da Hataylı, Adıyamanlı, Antepli, Urfalı. O yüzden maalesef deprem bölgesinde yaşananlardan ben de çok etkilendim arkadaşlar. Tekrardan hepimize geçmiş olsun diliyorum. Şimdi sizin çok fazla zamanınızı almak istemiyorum durumlar böyleyken. Evet, sınavla ilgili en önemli gelişme tabii ki 12. sınıfın 2. dönem konularının kalkması oldu. Eminim ki bunu bazılarınız olumlu, bazılarınız da olumsuz olarak karşıladılar. Daha o konulara çalışmamış olanlarınız tabii ki bunu olumlu bir şekilde karşıladı. Ama 3-4 kaynaktan türev integrali bitirmiş olan öğrenciler de tabii ki buna çok üzüldü. Ve bundan dolayı bunalıma giren, bundan dolayı böyle çok fazla stres altına giren öğrencilerim oldu. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hepiniz aynı sınava gireceksiniz ve büyük oranda aslında hiçbir şey değişmedi. Ya abi nasıl hiçbir şey değişmedi diyebilirsiniz tabii ki. Çünkü sonuçta bir o konulara hiç çalışmamış olanlar var. Bir de 3-4 kaynaktan o konuları bitirip zaman harcayanlarınız var. Evet, bence değişmedi arkadaşlar. Çünkü zaten o konulara çalışmayanlar sizin rakibiniz değildi. Yani o konuları 3-4 kaynaktan bitirmiş olanlarla o konuları şu ana kadar hiç çalışmamış olanlar aslında birbirinin rakibi değildi. Sen eğer türevi integrali 3-4 kaynaktan bitirdiysen seninle yarışan rakibin de türevi integrali yine 3-4 kaynaktan bitirmiş oluyordu. Yani ilk 100, ilk 1000 hedefleyen öğrenciler tabii ki şu ana kadar türevi integrali bitirmiş olacak. Evet, kabul ediyorum, bazı harcadığınız zamanlar boşa gitmiş gibi gözükebilir şu anda. Ama bunu düşünmek, bunu stres haline getirmek bize bir şey kazandırıyor mu? Hayır, kazandırmıyor. Önümüzde çok kısa bir süre kaldı arkadaşlar. Ve bizim içinde bulunduğumuz şartlara uyum sağlayarak devam etmemiz gerekiyor. Konular mı kaldırıldı? O zaman elimizde olan konulara yoğunlaşmamız gerekiyor. Sınav mı ertelendi? O zaman daha çok çalışmamız gerekiyor. Başka bir şey mi oldu? Yine ona uyum sağlamaya çalışmamız gerekiyor. Ki bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama yani şu anda deprem bölgesinde olmayıp konular kaldırıldı diye böyle günlerce ağlayan, bunu dünyanın sonu gibi gören bazı öğrencilerim de var benim. Ama arkadaşlar bence önce her zaman şükretmemiz gerekiyor. Evet, tabii ki herkesin derdi kendine göre büyük.
Ama bazı şeyleri dert edinirken de içinde bulunduğumuz şartlara da şükretmemiz gerekiyor. Hepimiz şu an oradaki insanların yerinde de olabilirdik. Bizim de evlerimiz yıkılabilirdi. Biz de sokakta kalabilirdik. Ve biz de şu anda hiç ders çalışamayacak durumda olabilirdik. O yüzden bu videoyu izleyen sen eğer şu anda küçük de olsa bir ders çalışacak bir durumun varsa bence önce buna şükret ve sonra da elinden geleni yapmaya odaklan. Umarım anlatmak istediğim şeyleri anlatabilmişimdir arkadaşlar. Onun dışında tabii ki şu anda bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bundan sonra nasıl çalışmalıyız? Bundan sonra yapmanız gereken en önemli şey arkadaşlar tabii ki sizin de bildiğiniz gibi kalan AYT konularına çok iyi bir şekilde çalışmak. Çünkü konular azaldıkça detaylar artar biliyorsunuz. Diyorum önceden fonksiyondan bir soru gelecekse şimdi 3 tane soru gelecek. Bu da haliyle size sorulacak soruların detaylarını arttıracak. O yüzden konuları en ince detaylarına kadar hazmetmek çok önemli. Onun dışında artık tyt bir tık daha önemli bence. Çünkü eğer önceki sınavlarda da olduğu gibi AYT aşırı kolay gelirse TYT'de aşırı zor gelebiliyor. Ve bu da AYT'de yığılmayı arttırdığından TYT netleri iyi olanlar bir tık öne geçmiş oluyor. O yüzden özellikle TYT matematikte zor kaynakları çözmekte fayda var arkadaşlar. Ama sınav nasıl olursa olsun, isterse çok zor olsun, isterse çok kolay olsun, unutmayın hepiniz aynı sınava giriyorsunuz. Bu yüzden sınav çok zor olacak diye korkmanıza ya da çok kolay olacak diye üzülmenize hiç gerek yok. Çünkü sınav zor olursa herkese zor olur, kolay olursa herkese kolay olur. Bence zor olması kolay olmasından çok daha iyi oluyor. Çünkü zor olunca insanlar çalıştıklarının bir şekilde karşılığını alabiliyor ama kolay olunca dikkatsizlikten kaynaklı bazen çalıştığımızın karşılığını alamayabiliyoruz. Hele bir de yığılma olursa çok daha kötü oluyor tabii ki arkadaşlar için. O yüzden bence her şeyi bir kenara bırakın arkadaşlar ve sadece elinizden geleni yapmaya odaklanın. Çünkü bu sınavı içinde bulunduğumuz şartlara en iyi şekilde uyum sağlayıp elinden gelenin en iyisini yapanlar kazanacak. Biliyorum son günlerde hiçbiriniz tam performansla ders çalışamadınız. Ülke bu durumdayken doğal olarak odaklanamadınız. Kimse yaptığı işe odaklanamadı. Ama yine belirtiyorum, maalesef hayat devam ediyor ve önümüzde bir sınav gerçeği var. Ve bir şekilde ders çalışmaya devam etmek zorundayız arkadaşlar. Umarım siz de bundan sonraki süreçte en iyi şekilde ders çalışabilir ve bu sınava en iyi şekilde hazırlanabilirsiniz. Bana sormak istediğiniz sorular varsa aşağı yoruma bekliyorum ve tekrardan depremden etkilenen herkese geçmiş olsun diliyorum. Şu an bizi izleyip de depremden etkilenen birisi varsa da arkadaşlar lütfen bana ulaşsın. Online koçunuz Instagram hesabından elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.